Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu masalın genel özellikleri. Arkadaşlar, metin türleri bildiğiniz gibi edebi metinler, diğer adıyla sanatsal metinler ve öğretici metinler, diğer adıyla bilgilendirici metinler olmak üzere ikiye ayrılır. Edebi metinler de coşku ve heyecanı dile getiren metinler, diğer adıyla duygu ve hayale dayalı metinler, yani şiir ve olay çevresinde oluşan metinler olmak üzere ikiye ayrılır. Olay çevresinde oluşan metinler de kendi içinde anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Anlatmaya bağlı metinler destan, efsane, masal, fabl, mesnevi, halk hikayesi, manzum hikaye, hikaye ve romandır. Bu tabloyu görmemizin sebebi bu videoda masal konusunu işleyecek olmamız. Masal. Arkadaşlar, masal kahramanları insanlar, bazen de hayvanlar ve olağanüstü varlıklar olan olayların hayali olarak tasarlandığı, zaman ve mekan unsurların belirgin olmadığı, dinleyenleri eğlendirerek eğitmeyi amaçlayan edebi türün adıdır. Hemen bu tanımdaki bazı özelliklere bakalım. Önce kahramanlardan söz edilmiş. Bunlar insanlar olabilir, hayvanlar olabilir, olağanüstü varlıklar olabilir. Bunlar hayali metinlerdir. Yani kurgusal metinlerdir. Gerçeğe dayalı değildir. Olaylar gerçek değildir. Zaman ve mekan unsurları belirgin değildir. Yani olaylar geçmiş zamanda geçer ama bu geçmiş zamanın ne zaman olduğu belirli değildir. Dolayısıyla mış, miş gibi mişli geçmiş zaman kipi kullanılır. Mekanlar da saray, bir şehir, bir ülke olabilir ama bunlar hayali mekanlardır. Bunlar gerçekte olmayan mekanlardır. Bazen de tamamen hayali mekanlar vardır. Kaf Dağı gibi. Ve masallar dinleyenleri eğlendirerek eğitmeyi amaçlayan edebi bir anlatıma sahiptir. Eğitmeyi amaçlasa bile sanatsal bir metin türüdür. Arkadaşlar, masalın öz Türkçe karşılığı ötkünç veya ötkünçtür. Masalla ilgili araştırmalar yapan, Türk masallarını derleyen önemli isimlerden biri olan Naki Tezel'in bu kavramla ilgili açıklamaları var. Naki Tezel diyor ki masalın öz Türkçe karşılığı ötkünç veya ötkünçtür. Uygurca'da öd, öğüt, ötkünç ise öğüt verici ad, öğüt verici hikaye, ahlak dersi veren alegorik eser anlamına gelmektedir. Alegorik sembolik demektir. Burada anlatım semboliktir. Çünkü insanlar, hayvanlar ve olağanüstü varlıklardan hareketle iyilik kötülük çatışması yansıtılır. İyi olma erdemi üzerinde durulur ve iyilik yüceltilir. Yine masal konusunda önemli bir isim olan Türk masalları üzerinde de çalışan Macar Ignaz Kunoş vardır. Ignaz Kunoş da diyor ki masal dediğimiz şey her milletin dönem aynasıdır. Ignaz Kunoş devam ediyor. Diyor ki bu aynaya bakacak olursak hem eskilerin ibadetlerini hem eski zamanlarımızın ahlakını da görmüş oluruz. Evet, anlatmaya bağlı metinlerden olan Masallar da yazıldığı dönemin veya üretildiği dönemin özelliklerini yansıtır. O dönemin yaşam tarzını, düşünce biçimini, sosyal hayatını ortaya koyar. Arkadaşlar burada yazıldığını veya üretildiğini dedik. Demek ki halk arasında doğan anonim şekilde olan masallar olabilir veya anonim olmayan, yazarı belli olan masallar da olabilir. Biz genellikle halk kültüründe sözlü gelenek içinde doğan, gelişen, günümüze kadar ulaşan masalları biliyoruz. Keloğlan masalları gibi. Şimdi masalın genel özelliklerine bakalım. Arkadaşlar masallar olaya dayalı, anlatmaya bağlı sanatsal metinlerdendir. Öğretici metin değildir, yani sanatsal metindir. Olay çevresinde gelişen metinler içinde yer alır. Anlatmaya bağlı metinler içinde yer alır. En önemli özelliklerinden biri de kurgusal olmasıdır. Ne demek kurgusal? Kurgusal veya kurmaca demek olmadığı halde varmış gibi tasarlanmış, kurgulanmış olay veya durum demektir. Yani bunlar hayal ürünü metinlerdir. Gerçeği yansıtmaz. Halkın hayal gücüyle zenginleşir veya yazarın hayal gücünden beslenir. Arkadaşlar masallar ilgi çekici bir tekerleme ile başlar. Bu masala özgü bir anlatım biçimidir. Masalın başında, ortasında ve sonunda kalıplaşmış sözler bulunabilir. Masallarda genellikle öğrenilen geçmiş zaman kipi kullanılır. Varmış, yapmış, gitmiş örneklerindeki mış, miş gibi. Kişi kadrosunu genellikle insanlar, hayvanlar veya diğer varlıklar oluşturabilir. Bu diğer varlıklar içinde dev, peri, cin, cadı gibi olağanüstü kahramanlar da bulunur. Devlerin bir dudağı yerde, bir dudağı göktedir. Periler dokunduklarını başka şeylere çevirebilir. Cinler dilekleri yerine getirir. Cadılar süpürgeleriyle uçarlar gibi. Olaylar Kaf Dağı, Maçin gibi yerlerde geçebilir. Bunlar hayali yerlerdir veya bilinmeyen bir ülke, uzak bir diyar gibi belirsiz hayali mekanlardan söz edilir. Mekanlarda ve olaylarda olağanüstülüklere rastlanabilir. Olaylar geçmişte fakat belirsiz bir zamanda geçer. Zamanın birinde, bir zamanlar gibi ifadeler kullanılır dolayısıyla. Masallarda iyilik, kötülük, dürüstlük, yalancılık, kibirlilik, alçak gönüllülük gibi evrensel çatışmalar işlenir. Evrensel temalar işlenir. Dolayısıyla arkadaşlar masallarda eğiticilik özelliği söz konusudur. Masallar evrensel çatışmaları işlediği için, insan doğasının temel özelliklerini işlediği için dini ve milli ögeler içermez. Masalların sonunda iyiler mutlaka kazanır, kötüler mutlaka kaybeder, iyiler ödüllendirilir, kötüler ise cezalandırılır arkadaşlar. Böylece iyi olmak özendirilir, kötü olmak da sakındırılır. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.